Gelme Enes, gelme Enes arkaya. Hasan gelme Hasan.
Çok şey yapmana gerek yok ya. Bir tane böyle çeksen yeter.
Hmm.
Bas, bas, bas.
Evet.
Devam ediyor. Haydi Tolga Hasan. Tolga Hasan.
Orada. Bas. Bas. Bas bas. Bas. Bravo.
Oh be, gel gel buraya.
Neden
Gel buraya. Cam gibi maç.
Üste çıkalım.
Nereye? Gel gel hadi. Egemen.
Tolga! Tolga!
Biraz oturayım.
Kornerden belki bir şey ver. Serbest.
Hep böyle şeyler yapıyorlar ha. Sağlarda.
Hoca çok güzel.
Kesinlikle ben.
Sen hatırlamadın mı adamı?
Hatırladım hatırladım. Sonradan hatırladım. O neydi? İlhami bilmem kimle beraber program yapıyorlardı.
Ben sana biz hep böyle maç izliyoruz. Sağda solda antrenmanlar.
Ya o ya da çok benziyor adam.
O abi o ben biliyordum o. Duymuştu Eyüp'te çalıştığını ya.
Hiçbir şey anlamıyorsun. İçeride neler bilmiyorum.
Gol Enes.
Yapıştır.
Evet. Gol olur. Hadi be. Çok iyi top be.
Bravo.
Çok iyi top atıyor.
Gönderdin mi kardeşim fotoğrafları?
Aha. Hatta golü çektim.
Çektin mi golü? Vay. Videoyu aldım.
Aha.
Vay.
Video gider mi?
Gidiyor şimdi.
Gider gider.
Vuramıyor.
Kısa süreli bir gerginlik var, hala devam ediyor gerçi. Aykut de orada. Evet, sakinleşiyor şu anda oyun. Az önce bulduğumuz e, golle bir bir oldu. Skor.
Hasan Ali'nin asistiyle Ali'nin attığı golü.
Evet. Halil'in golüyle Hasan Ali'nin asistiyle durum bir bir oldu.
Şimdi tersten söylüyor.
Yan hakem abimiz e, artı altmış beş Antalya tayfadan Cevahir abimiz. Sağ tarafta hemen önümüzde. Evet, şimdi karşılaşma tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Hakem sarı kart gösterdi Eyüplü'ye, değil mi?
Evet.
Eyüp futbolculardan birine sarı kart verdi. Golün sarısıyla karşılaşma başlayacak. Kaldığı yerden devam edecek.
İyi
Çok,
Çok iyi top be.
top.
çok güzel pas. Enes Cihan'ın önünde kaldı.
Vur lan!
Cihan. Az farkla out. Az farkla. Bir karış mesafeyle out şu an. Sağa sola yollamış.
Aç bir yerime.
Çok teşekkür ederim yardımınız için. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Başkanım nasılsınız? İyi Allah'a şükür vallahi ne olsun. Koşturmaca. Bugün valla sabahtan beri ofisteydim de anca çıkabildim biz de. Ya şimdi geleceğim diye ofiste işleri toparlamak gerekiyordu. Maçtan sonra çünkü bir tane toplantı var. Ona göre gerekiyor. Ona göre görev var. Her şeyin habercisi ben size söyleyeyim. Şampiyonluk geliyor. Benim bakış açım bu. Bilmiyorum, hocam daha iyi bilir böyle şeyleri. Ekip, psikolo ekip ruhunda, psikolojisinde. Canı sağ olsun dedi. Canı sağ olsun. Herkesin tabii kendine göre bir fikri var. Saygı duymak durumundayım. Başka bir şey diyemem. Gönlümüz olmasından yana. Umarız olur. Görüşürüz.
Fiyatına mı?
İyi bir şut. Son anda tekrar Furkan'da. Şimdi sol tarafta Furkan. Evet, top şu an Eyüpsporlularda kaldı. Çıkmaya çalışıyor Eyüpspor.
Yapma be.
Orta sahada şu an Eyüpspor. Evet, atağa çıkmaya çalışıyor. Ramazan kademede. Fatih Yen. Tekrar Ramazan. Hemen önde Yoldaş. Yoldaş şimdi ikili mücadele. Evet. Yoldaş çok iyisin. Ramazan tek oyna. Tek oyna. Fatih, evet, Fatih de şu anda top. Fatih kontrol etti. Yoldaş'la tekrar oynadı. Kendi sahamızın sağ tarafından şimdi çıkmaya çalışıyoruz.
Hadi Alper.
Fatih çok kontrollü. Kaptanımız, evet. Şimdi sağdan çıkıyoruz.
Hadi Ramo.
Enes'e doğru bir top, son anda müdahale ettiler. Furkan'ın baskısı devam ediyor. Cihan orada. Şimdi sağdan geliyorlar.
Kim karşılıyor ya?
Eyüpspor sağ taraftan geliyor. Bir ara top olabilir. Araya doğru attı. Evet. Şimdi soldan Cihan Furkan'a bıraktı. Evet, Furkan orta kesiyor. Enes'in önünden geçti. Arkada Yoldaş şimdi, evet, atağımız devam ediyor Yoldaş'la. Ramazan'a doğru son anda girdiler.
Yapma be. Abi şu topu önüne at biraz ya.
Takımımız evet. İkinci yarıyla birlikte. Evet, çok
Aferin
Çok iyi be.
güzel.
Alper be.
Fethi çok güzel bir top kesti. Şimdi
Alper Alper.
Alper, Alper.
Alper mi? Fethi yazıyor abi ya.
Tamam da
Tamam Alper.
Tamam, Alper.
Alper o.
Yeni transferimiz Alper. Fethi'nin formasıyla oynuyor. Fethi Yurttaş abimizin formasıyla, pardon düzeltiyorum. Fethi, Fethi Özen'in formasıyla Alper Kalemci. Şimdi taç oldu. Taç atışını kullanacak.